Ortaca'dan Organica Large kanalından herkese selamlar. Bugün hayvanlarımıza Nilverm uygulayacağız arkadaşlar. Nilverm'i normal şartlarda on beş, on beş hayvana kadar ben yarım doz uyguluyordum. Ama tek paket uygulayacağım bu sefer. Hayvan sayım çünkü biraz fazla. Bir on beş gün sonra da ikinci kutuyu uygulamış olacağım. İki kutu aldım. Ben Ortaca'da bunu otuz beş liraya temin ettim. Nilverm hayvanlarınızın e, bağırsaklarında oluşan parazitleri yok ediyor. Zayıflamayı engeller. on beş gün sonra ikinci dozu vermenizin sebebi de ilk partide bağırsakları öldürüp e, bağırsaklardaki yaşayan parazitlerin yumurtaları kaldıysa yumurtaların da bir kuluçka süresi on üç ile on beş gün arasında değişiyor. O yüzden ikinci dozu da veriyorsunuz. Şimdi ben Nilverm'i hazırlayacağım. Suyla karıştıracağım. Bir gece öncesinden ben hayvanları susuz bıraktım. Bunu aynı şekilde suyu hazırlayıp enjektörle de tek tek ağızlarına verebilirsiniz ki Instagram Organica T R sayfamızda zaten daha önce bu şekilde uygulamıştık. Bu sefer susuz bıraktım. Havalar da biraz sıcak. Hepsi suya koşacak. Bazıları direkt e, bu Nilvermli suyun içerisine ekmek doğruyor, hayvanlar yiyor. Ha, şahsi fikrim en garantisi enjektörle ağızlarına vermek ama hayvan sayısı çok olduğu zaman da uğraşmış olacaksınız. Şimdi ben dikkatli bir şekilde bu Nilverm'i açacağım. Şöyle bir paket. Bunu normalde veterinerler yarım paketini kullan, işte yirmi yirmi beş hayvana kadar yarım paket, on beş gün sonra diğer yarısını kullan diyorlar ama ben bir paketi bugün kullanacağım. İşi garantiye almak istiyorum. Diğer paketi de bir on beş gün sonrasını kullanmış olacağım. Ee, şimdi bir kovamı çalkalamam gerekecek. Dün sabunlu su vardı onda. Nilvermi paketini ayırdım. Kovamın içerisine boşaltıyorum. Ee, Nilvermi şu an karıştırıyorum. Sulukları alacağım. Yalnız az önce kötü bir hadise yaşanmış. Ben Nilvermi yapmaya gittiğimde altın kümes yavrularla buradaki yavruları birleştirdim. Ee, hayvanın daha gelir gelmez kafasını yarmışlar. Birbirlerine bir yabancılık yapmışlar. Bu iş sıkıntı. Şimdi altın kümesle beş aylıkları birleştireyim dedim. Ama e, burada bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Şimdi önce habeşlerin suluklarına biraz vereceğim çalkalayıp. Bunları dün geceden ben susuz bırakmıştım.
Şimdi Nilvermli suyu hayvanlarımıza verdik. Yalnız az önceki hadise tabii beni üzdü. Yani şu an şu hayvanın kafaya vurmaları iyi olmadı. Kara kara düşünüyorum. Hulk'u bu arada bugün gönderdim. Anaçlardan bir tanesiyle Hulk'u sattım. Şu Allah nazardan saklasın. üç aylık yani yılbaşı çocukları dedim, altın kümesteki horoza bakın. beş buçuk aylık horoza bakın. Bak. Yılbaşında doğan beş buçuk aylık. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Şimdi birazdan anaçları da salacağım da. Bu hayvanı böyle kan revan içinde bıraktılar. Bu kaynaşma biraz iyi olmadı gibi. Sıkıntılı bir durum. Nilvermli sularını içiyorlar. Müsaade etseler bir de diğerleri içse daha güzel olacak. Evet geldi bakın. üç aylık olanımız geldi. İstedim ki yani artık kendimize ayırdığımız tavuklar ve horozlar birbirine karışsın. Horozların sayısı şu an dörde düştü. Bu dört taneden bir horoz daha elenecek Brahmalardan. En sonunda iki horoza düşüreceğim. Şu an bu beş buçuk aylıklardan bir tane horoz seçtim. Ee, bugün baktım yani telekler melekler şu an şu durumda iyi gidiyor. Bir tanesi de iyi. Şöyle aslında en iyinin en iyisini seçiyorum. O yüzden biraz hassas davranıyorum. Bakalım şu yeni yavrumuz ne olacak? Onu merak ediyorum. Kasa masa form belli ama kanatlar manatlar nasıl çıkacak bilmiyorum. Sonra kendi aralarında bunları çaprazlayacağız arkadaşlar. Evet, yeni gelenlerden biri mi o? Değil. Şşt. Yani bu vurma huyunu bırakmaları lazım ama bilemedim.
Bu konuyla alakalı fikir, öneri ya da destekleriniz varsa lütfen bana anlatın. Şu an bu e, durum pek iyi olmadı gibi. Ya da ne zamana kadar bırakacaklar? Yaralama olmasa tamam ama hayvanı yaraladılar. Yarın da batik uygulaması yapacağız. Gerçi bugün e, Hulk ve sattığım anaçlardan birine sürdüm. Hayvanlar temiz, bitleri yok. Ama ben yine de yaz artık geldi. Uyuyanlar uyanıyor, haşere ve böcek. E, yine de bir önlem amaçlı süreyim diye düşünüyorum. Şu durumla alakalı neler yapabilirim fikri olan varsa, önerisi olan varsa bana mutlaka yazsın. Ayırmaya devam et veya şöyle kaynaştırırsın diye. Benim bugünkü hedeflerimden biri de horozlar bir kümese, tavuklar bir kümeseydi. Ee, sanırım anaçlarla bunları birleştirdiğimde bunların o şeyi de çözülecek gibi geliyor. Bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.